Yedi düvel bir oldu, Çanakkale'yi geçmek istedi. Amaçları İstanbul'u işgal edip Osmanlı İmparatorluğu'nu savaş dışı bırakmaktı. on sekiz Mart'ta denizde büyük bir yenilgi alınca bu kez Gelibolu'ya asker çıkarma kararı aldılar. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü şafak vakti harekete geçtiler.
Gelibolu Yarımadası'nın tam altı noktasından hem İngiliz hem Fransız hem de Anzak adını verdiğimiz Avustralya ve Yeni Zelanda askerleriyle birlikte müthiş bir işgal harekatı başladı.
Türk askeri de böyle bir harekata karşı hazırlık yapmıştı. Birlikler riskli bölgelere kaydırılmış, siperler kazılmıştı.
on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal'in özellikle elli yedinci Alay'a verdiği önemli bir emir vardır ki savaşın ruhunu belirtmesi açısından çok önemlidir. Askerlerine şöyle demişti: ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum.
Düşman büyük bir kuvvetle kıyıda tutunmaya çalışıyordu.
Sol tarafımda gördüğünüz Serçetepe noktası Anzakların güç bela çıktıkları, kıyıda tutundukları ve Türk kuvvetlerinin otuz Haziran bin dokuz yüz on beşte geri alana kadar ellerinde tuttukları bir bölgeydi. Yaklaşık karşılarında iki yüz elli metre ötede Türk siperleri vardı.
Subayından erine kadar Türk askeri vatanını kahramanca savunuyordu. Mehmet Çavuş ve askerleri de süngü hücumuyla düşmanı bozguna uğrattı.
Mehmet Çavuş ve takımı işgale gelen düşmanları denize kadar sürdüler. İşte bu arkamda gördüğünüz anıt daha sonra Mehmetçik anıtı olarak Kırşehirli Mehmet Çavuş ve takımı adına buraya dikildi.
Düşman iç kısımlara ilerleyemiyor ama onları söküp atmak da kolay olmuyordu. Günler geçtikçe Çanakkale, tarihin en büyük siper savaşlarından birine sahne olmaya başladı. Aralarındaki mesafe sekiz on metreye kadar düşen siperler vardı. Tam bir ölüm kalım savaşı veriliyordu.
Bulunduğumuz yer Conkbayırı, Çanakkale Muharebelerinin en can alıcı noktalarından birisi. yedi on Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihlerinde burada gerçekten çok önemli ve kanlı muharebeler yaşandı. Savaşın kitlenmesi ve siperlere sıkışmasından dolayı İngiliz Genelkurmayı bir plan yaptılar. Bu plana göre bulunduğumuz bölge, yani Sarıtepe adını verdiğimiz silsilenin en can alıcı noktası olan Conkbayırı ve Koca Çimentepe ele geçirilecek.
Ama Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in de bir planı vardı.
elli yedinci alayı Koca Çimentepe'ye doğru sevk eden Yarbay Mustafa Kemal, üç bin altı yüz asker ve subaydan oluşan ve bir dağ bataryasından oluşan bu birliği aslında tam zamanında cepheye sürmüştür. Bu alay tam zamanında yetişerek düşmanların işgalini durdurmuş ve hayati noktaları ele geçirmelerini önlemiştir.
Savaş bütün şiddetiyle aylarca sürdü. İki taraf da ağır kayıplar verdi. Düşman ağır bir yenilgi alarak Ocak bin dokuz yüz on altıda çekilmek zorunda kaldı. Mehmetçik, Çanakkale geçilmez diyerek tarihe adını bir kez daha yazdırdı.